Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle galiba iki yıl iki yıldır olan oyuncak arabamı temizliyorum. Hadi başlayalım. İlk şurasını te- ıslak mendille temizleyeyim. Aslında bu video kısa olacak olabilir. Şöyle. Şimdi şu kısımlar. Arkadaşlar leke bile çıktı ya. Biraz şurada şey var. Ben çok çarptım bu arabayla ya. Şimdi şuraları. Biraz da şuralar. Şimdi arka yeri, şimdi şu taraf. Arkadaşlar şu anda araba cillop gibi görmeniz lazım. Şimdi de üst kısmı. Evet, şimdi iç kısmına geçiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Ha bu arada tek ıslak mendil yetti. Çıkan kere bakar mısınız? Yani bir oyuncak arabadan bu kadar kir beklenilir mi? Aa, şuraları temizlemeyi unuttuk. Hemen şuraları temizleyelim. İçeriye yaşasın. Koltuklar. Tamam. Şuraları nereden çık anlamadım ama arka koltuğu ben bu arabayı aldığımdan beri temizlemedim. Tozu tozu görebiliyorsan da arka koltuktaki tozu görebiliyorsan abone olun. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye. Bye.